Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Ee, evet, bu yazmamı e, videolarımda çok kullandım arkadaşlar. Ee, şimdi artık e, bir örnek yapacağım bu e, yazmama. Bunu zaten kardeşimin e, çeyizine almıştık. Onu artık yapacağım. E, bir oya seçtim. Bakalım sizler beğenecek misiniz? İplerim, e, bunları kullanacağım arkadaşlar. İçindeki e, hemen hemen bütün renkleri kullanacağım. Fıstık oyası yapacağım arkadaşlar. E, daha önce görmüşsünüzdür bu örneği. Üzüm oyası. Bu örneği yapmaya karar verdim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle köşe kısımdan başladım. Yani köşeye de denk gelmesi için. Evet, e, bu örneğimizi yapacağım. Aslında ben bu örneği daha önce yapmıştım. Ama e, alt kısmı e, farklıydı. Bu farklı. Şimdi hemen anlatmaya başlıyorum. Çünkü <laughs> uzun sürecek. Evet, çimenimizle başlıyoruz arkadaşlar. Her zaman yaptığımız klasik, e, bildiğimiz bir çimen. Evet, şurayı hemen tamamlıyorum. Burası sökülmüş. Ben araya on beş tane çimen koydum arkadaşlar. E, oyamız böyle büyük gösterişli olduğu için e, arayı böyle birazcık e, fazla bıraktım. on beş tane yaptım yani. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, şimdi tığıma bir kez doladım. Hemen sıradaki tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. beş zincir, aradan girdim, kapattım.
Bir tane daha yapacağım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. beş zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Evet, şimdi on beş tane e, ara kısmına çimen yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum burada. Tığımı bir kez doladım. E, bir tığ battığımı atladım. İkinci tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığımı bir kez doladım. Aynı tığ battıma tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buraya beş tane böyle üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Şu an dört oldu. Tığımı bir kez doladım. Aynı yere tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Ve yedi tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Oyamı ters çevirdim. Şöyle ilk baştaki trabzanımın tepesine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığıma üç kez doladım. Bu arada ön tarafı, oyamızın ön tarafını dönmüş olduk. Ee, sonra bu yedi zincirli yuvanın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve aradan girdim, kapattım. Sonra sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Çok e, e, doldurmayacağım arkadaşlar. E, altıncıyı da yuvanın içine girip kapatıyorum. Çünkü e, bu sık iğneyi çok doldurduğumuz zaman böyle eğik duruyor bu e, dalımız. Şöyle dik durması için az doldurdum. Onu e, söyleyeyim. Yoksa daha hani iki sık iğne falan daha alır diye düşünüyorum. Tekrar altı zincir. Tığıma üç kez doladım. Aynı yere tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. beş sık iğne, altıncıyı da yuvaya girdim, kapattım.
altı zincir, tığıma üç kez doladım. Aynı yere tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. dört zincir yine aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş sık iğne aynı yere e, yuvaya girdim, kapattım. Sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar. dört tane dalımız olacak. altı zincir, tığıma üç kez doladım. Aynı yere tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapacağım buraya. üç, dört ve beş. altıncı sık iğnemi de yuvanın içine girip kapatıyorum. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Sonra yine iki zincir, tığımı bir kez doluyorum. Ee, bir tığ battı atladım. İkinci tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. beş zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. üç seferde yukarı çıktım. beş zincir, aradan girdim, kapattım. Evet. Alt kısmı e, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Evet, şöyle alt kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen üst kısmına geçeceğim. Evet, ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Hemen ilk dalımızın tepesinden ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Şöyle zincirimi orta parmağıma bıraktım. İlmeğimi hafif genişlettim. Zincirin altından giriyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi, bakın iki tane ilmeğim oldu. Şu baş parmağımla da tutuyorum ilmeklerimi kaçmasın diye.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane ilmek topladım arkadaşlar. Sonra bunun hepsini içinden geçirdim ve direkt e, fıstığımı kapatmadan tekrar yeşil yuvaya indim. Fıstığımı kapattım. Arada üç tane zincir çekiyorum. Şöyle fıstığımızı düzeltelim. Diğer e, dalımıza geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir. Yine fıstığımızı yapıyoruz. Biraz e, oyalayıcı bir örnek arkadaşlar. Evet, fıstık oyası zaten e, öyle. Evet. Yine e, on altı tane ilmeğimi topladım. Hepsinin içinden geçirdim. Hemen tekrar yeşil yuvaya girip fıstığımı kapatıyorum. Arada da üç tane zincir çekip diğer dalımıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Böyle fıstıklarımı e, hızlı yapıyorum arkadaşlar. E, baştakini biraz yavaş anlattım. E, fıstık yapamayan arkadaşlarımız e, için baştakini biraz yavaş anlattım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Üçüncüyü de şu anda yaptım arkadaşlar. Aslında şuradaki fıstığımı kapattığım zincirle beraber e, aradaki zincirim dört olmuş oluyor arkadaşlar. Ama e, o zinciri saymadığım için üç tane çekiyorum dedim.
dokuz tane zincir çekip şöyle e, ilmeğimizi genişletiyoruz arkadaşlar. Ve zincirin altından girip bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. İlmeğimi içinden geçirdim. Direkt yeşil yuvaya girip kapatıyorum. Ve üç zincir çekip şöyle oyamızın arka tarafını çeviriyoruz ve aralarda çektiğim üç zincirin altından girdim, kapattım. Sonra buraya üç tane zincir çekip aynı yere girip kapatıyorum arkadaşlar. Buraya küçük bir yuva oluşturduk. Tekrar üç zincir, diğer araya geçtim, kapattım. Yine üç zincir ve aynı yere girip kapattım. Buraya küçük bir yuva oluşturuyoruz. Tekrar üç zincir, diğerine geçtim, kapattım. bir, iki, üç zincir ve aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Yine aynı şekilde fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane ilmek topladım. Hepsinin içinden geçirdim. Burada üç zincirli küçük yuvalar yapmıştık arkadaşlar. Onun içinden girip fıstığımızı kapatıyoruz ve arada yine üç zincir çekiyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz aslında arkadaşlar. E, alttaki e, yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Şimdi e, üç zincir çektim ve diğer şu aralarda yaptığım üç zincirli yuvanın içine giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir yine. Yine e, fıstığımı yapacağım.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. İlmeğimi aldım. Hepsinin içinden geçirdim ve tekrar aynı üç zincirli yuvanın içine girip fıstığımı kapattım. Arada yine üç tane zincir çektim. Şöyle fıstıklarımızı da düzeltelim arkadaşlar, yan durmaması için. Şimdi diğer e, son e, üç zincirli yuvaya geçtim, kapattım. dokuz zincir. Şöyle fıstığımızı da hemen yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Fıstığımı şöyle ilmeklerimi geçirdim ve tekrar aynı yere girip kapattım. üç zincir çektim yine. Şimdi dönüyoruz arka tarafına. Yine aynı şekilde arkadaşlar, diğerinde yaptığımız gibi üç zincirin altından girdim, kapattım. Yine üç zincir çekerek buraya aynı yere giriyorum, kapatıyorum. Yani oraya üç zincirli yuva yapmış oldum fıstığımızı yapmak için. Tekrar üç zincir, diğerine geçtim, kapattım. üç zincir, buraya kapattım üç zincirimi de. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Döndürdüm oyamı düz tarafına ve yine fıstığımızı yapıyoruz. Evet, ben o son ikisini de yaptım arkadaşlar, iki fıstığı da. Şimdi son kısma geldim. Yine üç tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Tek bir tane fıstık yapacağız artık. İkisinin ortasındaki üç zincirde, üç zincirin altından girdim, kapattım. Tekrar üç zincir.
Ve aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Şimdi düz tarafa döndüm. Son fıstığımı yapacağım. Onu da yaptıktan sonra e, modelimiz tamamlanıyor arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Şimdi hepsinin içinden ilmeğimi geçirdim ve üç zincirli yuvaya girdim, kapattım. Şöyle bir düzeltiyorum fıstığımı. Ve burada modelimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. İpimi kopardım. Şöyle düzeltelim. Evet. Fıstığımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, pardon, <laughs> modelimiz. Evet. Arkadaşlar modelimi tamamladım. Ee, ben hemen e, kamera arkasında bu rengimle de bir model yaptım. E, dört rengi de kullanmak istedim. Evet, e, bu şekilde arkadaşlar modelimiz. E, yazmam da böyleydi. Yazmama da e, uyan bir örnek seçmek istedim. E, çok yakıştırdım bunu. İnşallah bunu tamamlayacağım. E, bunu yapmaya karar verdim. E, tabii fikrimi değiştirmezsem. Yani büyük ihtimalle bunu yapacağım. Çok beğendim çünkü. Biraz zahmetli ama e, olsun, çeyiz için e, güzel bir model. Evet arkadaşlar, bu modelimi beğendiyseniz e, videonun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz e, ücretsiz bir şekilde olabilirsiniz arkadaşlar. E, yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. E, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.